Önce bakın, Bismillah'ın içerisinde hem Allah Celle Celaluhu var hem ilah var. Cenab-ı Allah'ı e, dışarıdan bilecek varlıklara isimler zuhur etmemiş, bildirmemiş daha. Orada diyor ki artık bilineyim ben. Bilineyim, en sevdiğimin e, şeyle, oluşumuyla bilineyim. İlk ona, onu tecelli edeyim. Ve zatından zatına tecelli ettiğinde oluşan işte Nur-u Muhammed'i Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nur üstüne nur yapır. Ve orada öyle bir aşk doğuyor ki aşkı ilahi budur. Aşkı Muhammed'i de budur sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi ama varlığında oluşturduğu isimlerin ve sıfatların bir araya gelmesinde oluşan nur üstüne nur, nur üstüne nur, nur üstüne nur, nur bir yapı, oluşum. İşte hakikati Muhammediye'dir. Evet. Şimdi Cenab-ı Allah kendinin ama halinde ki elan öyledir. Orada e, bütün varlığı yaratmadan önceki ilah halidir. Halen öyledir. Halen de öyledir. Yine öyledir. Hazreti Ali'nin buyurduğu ki, o hadisi bir daha vereyim. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, sahabelerle sohbetinde sahabeler soruyorlar. Diyorlar ki Cenab-ı Allah tüm kainatı, varlığı, bizleri işte oluşumu yaratmadan önce neredeydi? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı veriyor. Amadaydı diyor. Ama. Hazreti Ali orada atılıyor diyor. Elan öyledir ya Resulallah. Bunu söylemiştik. Bu çok e, muhteşemdir. Bunun e, derinlikleri var. Sonsuzluğun hakimi olan, geçmişi geleceği olmayan, yani ebedi olan, e, doğmamış, doğrulmamış, eşi benzeri ve şeriki olmayan ilahtan, Allah'tan, Celle Celaluhu'dan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi Cenab-ı Allah kendinin ama halinde ki elan öyledir. Orada zuhura gelecek sayısız isimlerini harekete geçiriyor. O doksan dokuz isim bize Kur'an-ı Kerim'de verilmiştir. Ve onların da ayrı ayrı hikmetleri var zaten. Onun dışında zaten Cenab-ı Allah'ı e, isim sıfatlarını böyle sayıya getiremezsiniz. Veya isimlerini de şu kadar deyip sınırlayamazsınız. Bundan dolayı kendi ama halindeyken işte o isimlerine ve bazı sıfatlarına hareket tecelli ettiriyor. Hareket veriyor. Burada ilk bilinç, yani hepsi bilinçli de bir araya gelip de toplu bilinçleri oluşturan ilk varlığın hakikati, hakikati Muhammediye Peygamber Efendimiz'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve oraya dikkat ederseniz henüz bism, yani Bismillah'in B'si zuhur etmektedir. Orada Bismillah'i, önce bakın Bismillah'ın içerisinde hem Allah Celle Celaluhu var hem ilah var. Cenab-ı Allah'ı e, Dışarıdan bilecek varlıklara isimler zuhur etmemiş, bildirmemiş daha. İşte o anda Peygamber Efendimiz e, ilmi ledünni ile donatılıyor ve onun varlığı oluyor. On, o, o orada.
Orada ilmi ledün. Evet, ismi.
Buradaki tamamen öğrendiği ledünnidir. Ve orada öyle bir aşk doğuyor ki aşkı ilahi budur. Aşkı Muhammedi de budur sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi ama varlığında oluşturduğu isimlerin ve sıfatların bir araya gelmesinde oluşan nur üstüne nur, nur üstüne nur, nur üstüne nur, nur bir yapı, oluşum. İşte hakikati Muhammediyedir. Orada diyor ki artık bilineyim ben. Bilineyim, en sevdiğimin e, şeyle, oluşumuyla bilineyim. İlk ona, onu tecelli edeyim. Ve zatından zatına tecelli ettiğinde oluşan işte Nuru Muhammed'i Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nur üstüne nur yapı. İlmi ledünün ilk başlangıcı orasıdır.